Merhaba değerli takipçilerimiz, hepiniz sayfamıza hoş geldiniz. Hanımlar, yine enerjisi çok yüksek, tanıtmak için sabırsızlandığım elbise modelimizle karşınızdayım. Yeni sezon elbisemizi şöyle göstereyim. Deseni, renkleri efsane bir elbise olmuş. Yazın rahatlıkla giyip çıkabileceğiniz cıvıl cıvıl modellerle yine karşınızdayım hanımlar. Hemen detaylandırayım. Kumaşımız belmando kumaştır. Yine kolumuzda şöyle küçük bir lastiği bulunmaktadır. Göğüs altında büzgüsü bulunup etek ucunda fırfırı vardır hanımlar. Gayet hareketli, hem zarif hem şık bir elbise olmuş. İster spor, ister klasik rahatlıkla kombinleyebilirsiniz. Yakından görelim. Büyük beden hanımların da rahatlıkla tercih edebileceği bir ürün 54 bedene kadar mevcuttur. Hanımlar, bu güzel elbiseler için bizlere WhatsApp ve DM'den ulaşabilirsiniz.
Eziklerin ellerde, buluşup bütün dillerde.